Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, cennet papağanlarım için salmayı hazırladım. Muhabbet kuşlarım vardı daha önce. Onları e, çift tanelere taşıdım ama şimdi iki takım muhabbet kuşu var. Cennet papağanları hani kalabalıkta muhabbet kuşlarla yaşamaz diyorlar. Ben bunun denemesini yapacağım. Tabii ki takip edeceğim. Bugün bir işim yok. Akşama kadar takip edeceğim. Bir zarar verir mi vermiyor mu? Verirse tekrar şey yapacağım. Çift taneye bu yavrular büyüdükten sonra yerine hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bir deneme aşamasında. Bir yerde yaşıyor diyorlar, bir yerde yaşamıyor diyorlar. Onu test edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu takım cennet papağanını atacağım şimdi oraya ben. Salmaya. Bir takım da burada yuva yapmışlar. Yumurtaları yumurta için hazırlık yapıyorlar. İsterseniz şöyle bir göstereyim, nasıl bir yuva yaptıklarını göstereyim size. Bakalım artık kısmet. Bunları salmada muhabbet kuşlarıyla deneyeceğim. Duruma göre bakacağız. Eğer zarar verirse tekrar buraya atacağım kuşlarımı. Cennet papağanımı şu an bir tanesini ilk olanı salıyorum. Hani görmenizi istiyorum. Ya görüntüyü de telefonla çekiyorum biraz. Hani tek olduğum için görüntüde sorun yaşayabiliriz ve saldım. İlk papağanımı saldım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ikincisini yakalayayım, eşini deneyeyim. Şimdi arkadaşlar ikincisini salıyorum. Şimdi ikincisi nasıl bir işlem yapacak ona bir bakalım. Onu da saldım arkadaşlar. Evet, ilki de öyle. Şu an şaşkın şaşkın bakıyorlar. Bakalım pozisyona göre, duruma göre nasıl bir işlem yapacaklar, nasıl bir yol izleyecekler, zarar verecekler mi muhabbet kuşlarına, vermeyecekler mi? Beraber geçinecekler mi, onu takip edeceğiz arkadaşım. Evet, şaşkın şaşkın daha salmaya alışmaya çalışıyorlar. Şöyle göstereyim, bir tane muhabbet kuşumuz burada. İki tanesi orada, bir tanesinde yumurtaları var şurada, şu karşıda yatıyor. Bakalım duruma göre nasıl bir yol izleyeceğiz. Bugün takip edeceğim, zarar veriyor mu vermiyor mu. Bugün ve yarın boşum. İyi seyirler arkadaşlar. Bu tecrübemi sizlerle paylaşmak istedim. Hani iyi bir sonuç alırım inşallah, tahmin ediyorum. Arkadaşlar e, bırakalı yarım saat oldu şu an. Alışma devresinde şaşkın şaşkın bakıyorlar. Muhabbet kuşlarım da birbirlerine bakıyorlar. Şimdi ben bir saat falan kaybolacağım yanlarından. Kendi hallerine bırakacağım. Hani belki ben buradayım diye ki belki de bir şey yapmıyor olabilirler. Bir saat sonra gene çıkacağım yukarı. Gene bir video alacağım o zaman arkadaşlar. Şu an salmaya alışmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Hani birbirlerine muhabbet kuşlarımla alışırlarsa çok güzel olur bence. Alışırlarsa bu muhabbet kuşları takımlarımı da burada bırakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar selam. Sanırım e, alışlar galiba. Ben banyoluk da koymuştum salmama. Şu an cennetlerim yıkanmışlar. Şu an şimdilik bir sıkıntı, bir zarar görmüyorum kuşlarda.
Bakalım gene takip edeceğim gün, gün içinde arkadaşlar. Bugün yarın gene takip edeceğim. Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci günüm. Cennet papağanlarımla e, salmada ikinci günümüz. Herhangi bir zarar yok. Muhabbet kuşlarımda görüyorsunuz. Hani bir tanesi de burada yavruya kusuyor. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bakalım gene gün gün takip edeceğim. Videomu paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Bugün beşinci gün cennet papağanlarımı salmaya saldım. Hatta bir takım daha saldım. dörde dört yaptım. Hani azınlık çoğunluk hesabı kalabalıkta saldırırım diye bir de böyle bir deneyim dedim. İlk tanesi zaten yuvada şurada. Şu an ilk saldıklarım gözüküyor. Dört tane muhabbet kuşum da burada. Hani bakalım şimdilik bir zarar yok arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Muhabbetlerle kuş, muhabbet kuşlarımla cennet papağanları salmayı salalı yirmi beş gün falan oldu, otuz gün. Bir zarar vermediler şimdiye kadar. Fakat iki gündür sanki böyle biraz zarar verme eğilimine geçmişler gibi fark ettim. Şu an oldukları yuvada muhabbet kuşum yumurtlamıştı. Yavrusu da var. Yavruyu büyüttü. Oraya da damlar. Oraya yuva yapmak istiyor. Baktım bugün dişimin böyle e, gagasında kenarında böyle kanama var. Büyük ihtimal zarar verdiler arkadaşlar. Bunları da ayırdım. İki burada. Diğer ikisi de burada. Hani salmada beraber oluyorlar. Zarar vermiyorlar ama yumurtlama dönemi geldiğinde iş karışıyor sanırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Denemek ise ben denedim. Böyle bir sonuç aldım. Pek yararlı bir sonuç olmadı. İyi seyirler arkadaşlar.